Evet sevgili takipçilerim. Bugün sizlerle Grock oynayacağız.
Grock burayı sevdi. Belki kaleye kondurur.
Johnson'ı gördüm, direkt Grock alayım dedim ya. Bakalım counterlayabilecek miyiz? Haydi Grock emmi, vur emmi. Adamsın lan sen. Tamam yeter. Bir de şuraya şuna şöyle vuracağız. Bak hasar veriyorum. Benim geldim arkadan görmen lazım.
Grock sadece arkadaş olmak istiyor.
Bekle kardeşim, geliyorum. Ya kaçırma ya. Ördeği kaçırdın ya.
Gitme. Her taş bilir Grock en güçlüsüdür.
O riske girmem ya.
Grock bunu kaleye koyacak. Gitme.
<laughs> Ben size var ya. Çık çık. Ben size şimdi ne oyun yapacağım biliyorum. Siz korkmayın. Ben onu araya sıkıştıracaktım. Sıkıştıramadım araya. Deneyeceğim. Güzel bir şey yapacağım onlara. Heyo, ne haber? Bravo be.
Gitme. Kale
Bravo. İyi oyundu.
ki sen kötüymüşsün.
<laughs> Kaçırmam arkadaşlar.
Az daha minik arkadaşını
Grock'u iyi şey yapıyorum, araştırıyorum. İyi analizler yapıyorum. Geliyorum kardeşim. Biliyorsunuz Bıçkın'la beraber giriyoruz.
Gitme.
Bir saniye şimdi. Orada bir şeyler oluyor. Ne oluyor?
Saldıracağız, gel.
Gitme.
Bravo be. Bravo lan kardeş. Neyse gidelim. Buradan da gidelim. Oo, alt taraf karışmış. <laughs> İyi duvar atarım. İnşaat ustasına çalıştım. Geliyor geliyor geliyor. Çık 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 çık.
Gitme. Yol ver Grock'a.
Bravo lan kardeş. İşte bu kadar. Bir Grock böyle oynanır. Geliyorum.
Gitme.
Ah be. Sonuç
Gitmezsen Grock seni ezecek.
kötü oldu ya.
Gitme.
İşte attık orayı be.
Çok eski.
Deler geçer.
Kadimler gibi.
Deler geçer Grock.
Gitme. Kale yarışı.
Oy, kötü ulti attık.
Grock uyumayı sever. Kale güzel yastık.
Duvar atamadım.
Grock yorgun. Biraz.
Kaçmam lazımdı, farkındayım ama oraya kadar gelmişken de kaçamazdım ya. Şimdi bizim Atanel'le bir işimiz yok. Odette'in o kadar hasar vereceğini düşünmüyorum şu anda.
Grock şekerleme yaptı.
Gidelim. ADC'ye o kadar destek atmadık. Bizim ADC'nin durumu iyi aslında. Evet, Samet de patlattılar havada. Geliyorum kardeş.
Grock'a müsaade et.
Bir görüş versin, tamam. Nerede o? Görüş yok, ben gidiyorum. Aha.
Git yol ver Grock'a.
Bu da patladı. Onlara ölüm abi. Bundan sonra hep ölüm. Gel. Sana dur.
Kadimler Grock'u Grock'a gitme.
Sana ölüm geliyor. Saldır kardeş. Öldü o. <laughs> Çok hoşuma gidiyor ya.
Yağmur yağarsa arkadaş Grock'un kalesine gelebilir.
Yani sonuç. Allah Allah. Deme yav. Peki. Gidelim abi buraya. Samet sürekli ölüyor.
Grock yaşını bilmez. Grock sadece hikaye bilir.
Geliyorum kardeş. Bir saniye. Az geri çıkarsan.
Ups, Grock az daha minik arkadaşı eziyordu.
Bir saniye. Şu an bir analiz yapıyoruz. Oraya güzel bir oyun yapmam lazım. Sen çık oradan bir.
Kale yarışı.
Tamam. Patladı gitti abi. Duvarı hemen hemen kullanmayacağım artık. Araba sürekli ulti kullanacağı için duvarı sürekli arabaya saklamam lazım.
Grock yaşını bilmez. Grock sadece hikaye bilir.
Araba şuraya bir yere gelecek. Farkındayım. O da patladı.
Grock bunu kaleye koyacak.
Ya kardeş ben sana bakıyorum göremiyorum. Hızlı kaçıyorsun ya. O keri burada bir yerde. Şurada bir yerde. Kaçmadın keri, biliyorum ben seni. Duvarı saklayacağım. Hatta dur. Ona yerine bir kanat çıkayım. Ufak çaplı şöyle.
Gitme.
Gelmedi lan. Şurada bir yerde.
Kadimler Grock'u yarattı.
Takip ettiğim kadarıyla orada bir yerde.
Grock'a öğretti. Ama şimdi Grock yalnız.
Saldır abi burada. Kaçırmayın onları. Bunlar bizi gördü.
Grock az daha minik arkadaşı eziyor.
Adamların bak mini haritayı takip etmesi. Gel abi buraya. Kanka çık oradan. Çık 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 çık. Evet sarıyı da kestiler yine.
Şu kuleyi de açalım. Evet. Gitti o. Oraya transfer oldu. Geliyorum.
Yağmur ya gitme. Yol ver Grock'a.
Hop. Duvarı bozabilirsin.
Grock'a müsaade.
Ya arkadaşım bana niye zorluyorsunuz ya? Duvarı kullanmayacağım. Arabaya saklayacağım diyorum. Gel. Gel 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 gel. Orada gel. Gel. Burada bir yerde. Saldır saldır saldır. O sürekli lane itiyor. Geliyor.
Ups, Grock al gitme.
Bir kere de buraya gel be.
Arkadaş büyük ama Grock daha büyük.
Oy be, ne yaptınız be?
Ama Grock daha büyük.
Hey hey, dağıttım ortalığı. <laughs> Yanlışlıkla bir kere öldük. Başka yok. Bize havada karada ölüm yok arkadaşlar.
Kadinler gibi.
Öğretici Grock videosu. <laughs>
Grock uyumayı sever.
Ya bir durum olmadı. Ben şey deneyeceğim sizlere de.
Gitme.
Fiskesini aldık. Tamam. Çık geri. Hey oy.
Yol ver Grock'a.
Sen kime hava yapıyorsun lan?
Grock taş, sen Grock kazandı.
Ezerim ezer. He?
Sen de taş.
Sen kime hava yapıyorsun?
Grock gibi. Ha ha ha.
Ben şu kuleyi açayım da. Keserim vallahi. Atane'yi verme bana. Benim Atane'yle bir işim yok.
Grock'a müsaade.
Bana ne ver biliyor musun? Bana kemer verebilirsin. Ben kemeri takarım. Hı.
Kadimler Grock'u yarattı. Grock'lar öğretti.
Şimdik.
Ama şimdi Grock
Orada öyle bir şey yapacağız ki ne yapacağız? Evet arkadaşlar. Şimdi onların hepsini bir araya sıkıştırıp duvara küt diye vurmam lazım. Böyle bir şey işte. Böyle bir şey yapmam lazımdı. Evet yaptım. Oldu. Vallahi yaptım.
Grock bunu kaleye koyacak.
Çok mükemmel oynadım Grock. Videoya like. Arkadaşlar videoya like istiyorum. Beğeni istiyorum. Yorum istiyorum. Her şeyi istiyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.